Arkadaşlar bugün seksen liralık kazı kazan aldık. iki tane beşlik, iki tane onluk, bir tane yirmilik, bir tane otuzluk. Şimdi bunları kazıyacağız birlikte. Beşlikten başlıyorum. Burada para sembolü çıksaydı altındaki ödülü alacaktım. on, yüz, on, beş. Bundan bir şey çıkmadı. Atmadı. yüz, elli, bin. Bu iki kazı kazandan bir şey çıkmadı.
Başla.
Bunda aşağıda bu rakamlardan bulursak altındaki ikramiyeyi alıyoruz. sıfır üç yok. on yedi yok. otuz yedi yok. yirmi bir yok. otuz dört yok. sıfır dört yok. yirmi üç yok. kırk sekiz yok. otuz beş yok. Bundan bir şey çıkmadı.
Polis.
Şimdi bunun da para sembolü çıktı. Altındaki ikramiyeyi alıyoruz. on lira çıktı. Bundan bir şey çıkmadı. Şurada tavuk sembolünü görürsek altındaki parayı alıyoruz. Taç, uçak. Bundan on lira çıktı. Bunda amaç aynı sembolü tek şeyde bulabilmek. Atnalı taç, kasa, nar, ev, uçak, bavul, şapka, balon, cüzdan, yat, araba, altın, yıldız, tren, elmas, pasta, kedi, tatil, kolye, yüzük, para. Bundan bir şey çıkmadı.
iki, üç.
Şimdi otuzluğu kazıyoruz. Tavşan, yüzük, yat, uçak, bavul. Yüzük, yüzük, kolye, yüzük, kart, elmas, anahtar. Bundan bir ikramiye çıkmadı.